Galatasaray'ın genç ve yetenekli oyuncusu Arda Turan yirmi birinci yaş gününü Florya Metin Oktay tesislerinde sabah yapılan antrenmanın ardından takım arkadaşlarıyla birlikte kutladı.
Hemen başını kesin babacığım.
Başarılar.
Evet. Güzel, çok güzel. Güzel, evet.
Bora bunu de- depodan mı çıkardınız pastayı?
Hakan hadi yedirin abi. Yalandan hadi. Yalandan. Evet. Abi, afiyet şeker olsun babacığım. Nice sağlıklı, güzel seneler.
Yaşlandı, yaşlandı.
Ardacığım, en güzel seneler babacığım.
Bu pastalar çok gelip gidiyor da sonra iş bitiyor işte.
Olsun babacığım. Bol şans babacığım.
Mutlu yıllar.
Sağ ol, çok yirmi bir olduk.
Kaç yaşına girdin? Nasıl geçti geçen yıl senin için?
Çok şükür, Allah'a şükür olsun. Çok güzel geçti. Allah inşallah önümüzdeki seneyi de sakatlıksız, kazasız, belasız geçiririz.
Çok formdasın, son maçta da çok iyi bir performans sergiledin.
Ya bırak ya. <laughs> Bak biz başka başka maçta mıydık biz?
Neden? Beğenmedin mi kaptan? Ama Arda kötü müydü kaptan?
Çok iyi performans. Kötü tabii ya. Daha iyisini bekliyoruz ondan.
Kaptana yaranamamışsın.
Kaptan öyle diyor, söyledi. Doğru söylemiş. <laughs> Biz de ondan Fenerbahçe maçında iki üç tane gol bekliyoruz hat-trick'le.
Arda doğum gününe lider bir takımın oyuncusu olarak girdi. İnşallah diğer doğum gününe kadar hep böyle lider kalırız yani. Şampiyon olup ondan sonra da yine bu dönemlerde lider oluruz.
Bizler de Galatasaray Televizyonu ailesi olarak Arda Turan'a yeni yaşında sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz.